Şimdi canım arkadaşım, Türk sanat müziğinin gerçek kraliçesi. Alkışlar, Safiye Soyman geliyor.
İkimiz için aynı bedende bir ufak deli kalp diyecekler. Kimi gün atacak, kimi gün batacak yapayalnız. Sabah üstünü örtmediğimde, saçını sevip aşk dediğinde, geceler kopacak, yeniden doğacak gün apansız. Seni öptüm ilk gece bahçede, yüreğim duruyor orada öylece. Hadi git getir al, uyanınca otur yanıma, otur yanıma. Denedim yetecek mi ki sabrımız, bitecek mi gönül deli kahrımız? Hadi ben bir hata yapıp ayrıldım, aynısını sen yapma. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim. İkimiz için aynı bedende bir ufak deli kalp diyecekler. Kimi gün atacak, kimi gün batacak yapayalnız. Sabah üstünü örtmediğimde, saçını sevip aşk dediğinde, geceler kopacak, yeniden doğacak gün apansız. Seni öptüm ilk gece bahçede, yüreğim duruyor orada öylece. Hadi git getir al, uyanınca otur yanıma, otur yanıma. Denedim yetecek mi ki sabrımız, bitecek mi gönül deli kahrımız? Hadi ben bir hata yapıp ayrıldım, aynısını sen yapma. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim.
Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim. Hadi çal giderken kapımı, nefes aldığım süre seninim. Kapadım bütün yollarımı, bebeğim gülüm serserinim.
Ay, Safiye Soyman, ben sana doymam.
Başım çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmamış mı?
Beğendiniz mi?
Maşallah. Nasıl?
Ay benim canım ya.
Puantiyeyi severiz.
Seversin dedim ki.
Bana bak, bu sene çok moda puantiye üzerine böyle takılar.
Bol inciler.
Selma yaptı değil mi?
Selma Oruç benim her zaman modacımdır. Sedacıma da aynı şekilde diker, yapar.
Eline sağlık. Evet.
Evet, benim canım ciğerim.
Evet.
Aslı Şen ve de kızı yani kendisi.
Evet.
Gece gündüz benim için habire dikerler, ederler.
Bize, abi bana da Esra'ya da bizi niye dışladı?
Sana da bak, eve de bak ne güzel. Hayır dışlamadım.
Esra ile beni niye dışladı bu şimdi?
Ay yok.
Böyle yaptı. Bak gece gündüz bana dikerler.
Ay, ay bak kıskandı gördün.
Sanki bir tek ona dikiliyormuş gibi.
Ay işte bak gördün dikti. Geldi hemen de 2 dakikada.
Dikti hemen 2 dakikada yaptı.
Hemen stüdyoda geldi.
Yaptı evet.
Selma Oruç modacım.
Üşümeyeyim diye.
Harika.
<laughs> Klimadan üşümeyeyim diye.
Vallahi yaratır, yaratır.
Safiye bacım.
Beğendin mi? Ay, ben de seni ya.
Özledim seni. Herhalde beğendim. Sen hep şık çıkarsın sahneye de, gittiğin yerlere de, her yere.
Ay. Neler eder bana? Bana şık geleceksin. Şıklık bir reytingtir.
Ama seviyorum.
Değil mi? İçin açılıyor senin, değil mi?
Yani evet içim bak Aslı'ya baksana, bak nişanlı kızımıza bak.
Ay ne güzel Aslı. Hayırlı
Safiye Hanım çok güzel
İçim açıldı.
uğurlu olsun Aslı.
olmuşsunuz.
Hayırlı olsun.
Çok güzel olmuşsunuz. Teşekkür ederim.
Her gün sizi izliyorum.
Sağ olun Safiye Hanım.
Hayırlı olsun canım benim.
İzliyor musun Aslı'yı?
Ay istemem mi?
Nasıl bir görümcesi var Gamze? Allah.
Ay, hepsinden baş ediyor yalnız.
Bugün kaçarak nişan yapıyor. Baş ediyor canım.
Oh hadi.
Sağ olun Safiye Hanım.
Ay canım benim ya.
<laughs> Çok güzelsiniz. Çok teşekkür ederim.
Ay.
Nişanımıza renk kattınız.
Ay çok güzel.
Bana da siz gelince dans edesim geliyor. Teşekkür ederim. İyi ki
Ama ne güzel.
Ay canım ya, canım
geldiniz.
Ona çok yakışıyor dans etmek.
benim. Değil mi? Çok çok güzel oynuyor, harika oynuyor. Huyu da güzel, her şey güzel ama o dudaklarını biraz indirttireceğim. <laughs> Evet.
O dudakları <laughs> ama sen öyle seviyorsan başka mesele de ama o dudaklar biraz fazla. Söyleyelim de onu indiriyorlar iğneyle.
Tamam. Tamam.
Tamam, çok fazla şişmiş.
Tamam.
O biliyor canım,
Tabii ki de
<laughs>
indirildiğini biliyor.
ben sizi dinliyorum. Ben Kayahan'ı dinlemiyorum.
Ay canım benim ya.
<laughs> Sizi dinliyorum.
Bizler biliyorsun çok böyle dobra dobra konuşuyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Daha güzel.
Gözüme yani iyi huylu bir kız ya.
Ama yakından o kadar şey değil ya.
Daha güzel. Sağ ol.
İyice baktın mı? Ekranda daha sanki iri duruyor.
Ekranda ama birazcık azıcık indirsin yani fazla fazla kaçırmış fazla kim
Biraz çok
Kayahan da indirsin istiyor ama Kayahan'ı kandırmış,
doktor.
İnadına yaptırdım.
indirmeye gidiyoruz diye daha çok şişirtmiş.
Ay inadına yapmış.
İnadına yaptırdım.
Ha.
Bir şey kızdırdı mı seni?
Eritmeye gidiyorum dedim. İğneyi sokunca o anlamadı. Sonra görünce anladı.
Ay, yazık, onunki de incecik. Şuna bak. <laughs> Biraz yarısını ona mı versen ne yapsan?
İşte onu ablasının teyzesinin dudaklarını birleştirseniz yine benimki kadar etmiyor Safiye Hanım. Gerçekten.
Hayatım çok şeyler var değil mi?
Konuşacağımız var. Tabii ki.
Çok özledim seni ya.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda bizim Kral Medya Grup'tan Serhat Tekin'in konuğuydum. Bana dedi ki Safiye Hanım haricinde, Safiye Soyman haricinde sırdaşınız. Dedim ki Safiye Soyman haricinde mi? Safiye beni öldürür dedim. <laughs>
Evet, neler ederim.
Safiye beni öldürür.
Neler?
Önce Safiye dedim. Ondan sonra dedim Esra Özmen var dedim. Bir de dedim Rotterdam'da yaşayan arkadaşım var Mine. Sırdaşlarım onlar dedim. Ama dedim Safiye'de dedim yani 30, 32 senem var dedim ya.
3 kişi. Evet.
32 senem. Bir 30 senem daha var mı dedim böyle bir dostluk için.
Hakikaten. Hiç ya. Var var. 30, 3.30'ları göreceğiz, 4.30'ları göreceğiz.
Ay 4 ama doğru, insan ömrü uzadı olabilir.
Bacım, 4.30'ları.
Düşünüyorum, bunu düşüneceğim.
Tabii.
<laughs>
Yapay zekalar çıktı, neler çıktı hayatım.
Çıktı kız, yapay zeka güzellik yarışması yapılıyor. Biz hala oturalım.
Ay, öyle.
<laughs> Vallahi 4 soruya da cevap verecekler.
Ömür.
Aa. Safiye bir şarkı daha söylesin, ben size neler anlatacağım bak. Alkışlar Safiye Soyman.
Hadi nostalji.
Gecenin bir yarısı, iki lafın arası, yine aklıma düştü. Neydi o gülüşün? Gecenin bir yarısı, iki lafın arası, yine aklıma düştü. Neydi o gülüşün? Of of of. Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Bu gece kararsızım, sayende ayarsızım. Ah benim hayırsızım, inletme yar. Bu gece kararsızım, sayende ayarsızım. Ah benim hayırsızım, inletme yar. Kaç gün oldu görüşmedik, sayamıyorum. Buralara yabancıyım, soramıyorum. Gel artık çok özledim, duramıyorum. Aklım sende, yolumu bulamıyorum. Gel artık çok özledim, duramıyorum. Aklım sende, yolumu bulamıyorum. Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Bu gece kararsızım, sayende ayarsızım. Ah benim hayırsızım, inletme yar. Bu gece kararsızım, sayende ayarsızım. Ah benim hayırsızım, inletme yar. Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Kulakların çınladı mı, duydun mu yar? Gelip seni alayım mı, uyudun mu yar? Bu gece kararsızım, Sayende ayarsızım, ah benim hayırsızım, inletme yar. Bu gece kararsızım, sayende ayarsızım, ah benim hayırsızım, inletme yar.